Evet arkadaşlar, şuraya üç tane yumurta kırdım. Üstüne birazcık da şeker ilave ettim. Şimdi bunu güzelce bir çırpıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben az az kata kata o bir su bardağı şekeri yedirdim. Gördüğünüz gibi krem şanti gibi bir kıvam oldu. Şimdi arkadaşlar artık bu aşamada elime değdi, bir dakika. Ondan sonra şimdi bunun içerisine bir paket şekerli vanilya ilave ediyorum. Ondan sonra bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ardından şöyle iki yemek kaşığı kadar falan yağ ilave ediyorum. Ve içerisine şöyle bir tutam arkadaşlar ıspanak geçirdim robottan. Bakın az bir şey. Şöyle göstereyim bakın. Onun içine ilave ediyorum. Şimdi ardından tekrar karıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi bunun içerisine ölçülü bir şekilde az az un ilave edeceğim arkadaşlar. Yani yaklaşık bir, bir buçuk su bardağı kadar falan gidecek. Arkadaşlar aynen normal kek kıvamı gibi olacak kıvamı. Ona göre ayarlayın. Şimdi yumurtanın büyüklüğüne göre bile un farklılık gösteriyor. Tamamdır. Hemen size şöyle kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın aynen kek kıvamı gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yuvarlak tepsim var. Bu tepsimin içerisine yağladım. Bir de yağlı kağıt koydum ortasına. Şimdi bunu tamamen içerisine ilave ediyorum.
Maşallah, yalnız bu arada yumurta da çok güzel kabardı. Bu arada arkadaşlar yumurta demişken aklıma geldi. Bazı videolarda gördüm işte yumurtayı dolapta saklamak e, zehirleyebilir, tehlikeli olabilir falan diyorlar. Benim yumurtalar mesela aldığım yumurtalar hep e, buzdolabında durur. Ben dışarıda pek yumurta tutmam. Bu konuda bilginiz var mı? Lütfen varsa benimle de paylaşın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vurarak havasını da aldım. Şimdi artık ben bunu pişene kadar fırınıma... E... Evet arkadaşlar, ben şimdi bunun aralarına sadece krem şanti sürecektim. Fakat krem şantim kalmamış. Sadece şöyle bir paket var. O da yeterli gelmez arkadaşlar. O yüzden kakaolu puding yapacağım şimdi. <clears throat> Şöyle bir tane kakaolu pudingim var. Bunun içerisine arkadaşlar üstündeki ölçüde üç buçuk su bardağı süt diyor. Fakat ben birazcık kıvamının koyu olması için arkadaşlar iki buçuk su bardağı süt koyacağım. <clears throat> Ve onunla güzelce pişireceğim arkadaşlar. Bir, iki, iki buçuk arkadaşlar. Şuradan da şeyi alayım. Şöyle küçük bir çırpıcım var. Onu alıyorum. Arkadaşlar ben şimdi bunu güzelce pişene kadar karıştıracağım. Bu arada arkadaşlar pudingde sade e, vanilyalı puding yoktu. Eğer varsa siz de lütfen vanilyalı puding kullanın. Hatta krem şanti varsa hiç puding kullanmayın. Aslında bugün ben markete de gittim fakat e, şey e, krem şanti evde var diye almayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden de mecburen böyle yapacağım. Çünkü keki de kestim şu şekilde. E, kestiğim için araları kurur arkadaşlar. O yüzden bekletemeyeceğim. Ondan dolayı böyle yapmak zorunda kaldım. Ama gerçekten daha güzel olsun diyorsanız hiç böyle puding mudikle uğraşmayın. <clears throat> İki tane puding şeyi e, krem şantiyi güzelce ölçüsüne göre hazırlayın. Aralarına sürün ve üstünü sürün. E, bu ister istemez dümdüz çıkmıyor bu kekler. Bir tümsekli çıkıyor. Oradan çıkan fazla parçayı da e, nasıl değerlendireceğimi göreceksiniz. Ama dediğim gibi gerçekten krem şantiniz varsa bunlarla hiç uğraşmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastamı hazırladım. Ee, zaten keki kesmiştim, görmüştünüz. Ortasına, ortasına hazırladığım e, kakaolu pudingi koydum. Üzerine o elimdeki bir paket krem şantiyi koydum. Üzerine de E, kekten kalan e, fazla bölümünü kekin robottan geçirdim ve üzerine koydum arkadaşlar. Bu şekilde. İyi ki de krem şanti yokmuş ki e, böyle denedim. Gerçekten harika bir görüntü elde ettim arkadaşlar. Evet, bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.